Şimdi bu ittifak geniş, geniş e, katılımlı ittifaktan bahsediyorsunuz. Ama burada da bir çelişkiye düşmüyor musunuz? Yani şöyle, hem geniş mutabakat, yani e, İzmir'de de konuşacaksınız, e, Konya'da da konuşacaksınız, Diyarbakır'a da gideceksiniz, Edirne'ye de gideceksiniz. Burada neden altı parti var ve bu geniş mutabakat, yani geniş katılımlı e, ittifakın içerisinde H D P nerede duruyor? Niye H D P'yi saymıyorsunuz?
Şimdi e, şu anda, şu anki siyasi tablo e, bu altı parti üzerinde.
Hı hı. Neden mesela H D P ısrarla dışarıda?
Şimdi bu bizimle ilgili bir sorun olmaktan sonra e, daha çok o altı siyasi parti içinde diğer partilerde sorun, e, bunun için hassasiyet kesbeden partiler var. Ya açık söylemek gerekirse yani bunun bunu bizim e, görüşme konuşan, hayır, görüşme, diyalog ve Türkiye'nin meşru siyaset çizgisinde her partinin özgürlük e, siyasal, siyasete katılımı konusundaki tutum bağlamında bizim bir sorunumuz yok.
Gelecek Partisi bu konuda sorun çıkarmaz diyebiliyor musunuz? Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Ama e, teröre teröre karşı tutum, ortak tutum sergilemek konusunda ise bütün partilerin burada birleşmesi lazım.
Hı hı.
Yani H D P'nin de bu konuda tutumunun net ve açık olması lazım.
Hı hı.
Ayrıca bu altı parti mesela anayasa konusunda birleşti. H D P'nin Anayasa Komisyonu'na verdiği metinleri biliyoruz. Birleşmeleri mümkün değil. Biraz da H D P'nin merkeze yaklaşması lazım.
Tabii birçok tabii biraz o, yani herkesi, her hareketin siyasi dönüşümü gibi H D P'nin de kendisini ciddi bir şekilde muhasebe, nasıl ben kendi e, içinden geldiğim camiayı eleştiriyorum, arınmak gerekiyor, yapmak gerekiyor, tutum sergili.
Evet. Tabii, tabii. H D P'nin de kendisini arındırması gereken çok şey var.
Herkes kendi geldiği, kendi geldiği, kendi geldiği mahallenin e, geçmiş ve var olan hatalarından arınmasına katkıda bulunması lazım.
Evet. Evet. Efendim ben size C H P ile ilişkilerinizi özellikle sormak istiyorum. Özellikle değişimin de sebebi biliyorsunuz Sayın Erdoğan bakın kimler kimlerle beraber oluyor diye muhafazakar, milliyetçi, sağda, merkez sağdaki partilerin C H P ile birlikte olamayacağını bir ontolojik hakikatmiş gibi ifade etti. Şunu da hepimiz yaşayarak biliyoruz ki muhafazakar sağ, Türkiye'nin büyük çoğunluğunu yüzde altmış gibi temsil eden seçmen kitlesinde de C H P'ye karşı bir acaba var asgarisinden.
Evet.
Siz C H P ile ilişki kurarken, bu kadar yakın e, müzakereler yaparken, biraz önce Sayın Kılıçdaroğlu'ndan takdirle e, e, bahsettiniz. Ya benim tabanımda buna tepki gösterenler olur diye bir çekingenlik, bir teyakkuz hissediyor musun?
O, ben doğru bulduğum şeyi söylediğimde, doğru bulduğum bir davranışı, bir birisi, daha doğrusu şöyle ifade edeyim. Birisi doğru bir davranış sergilemiş, bir hakikati ifade etmişse o hakikate bakarım, kişiye bakmam. Bu da geçmişin çok <laughs> kadim şeylerinden biri.
Ben sizin tavrınızı biliyorum da taban, oy almak istediğiniz muhafazakar kitle.
Şimdi başörtü, başörtü, tabii başörtü, başörtü konusunda C H P eski tutumunu terk etmiş ve Kılıçdaroğlu bunu net ifade etmişse önemli olan budur.
Kesinlikle, evet.
Ee, tabii bu tabanlarda bir C H P alerjisi var. Hangi C H P alerjisi? Tek parti döneminin C H P'si, yirmi sekiz Şubat döneminin C H P'si, üç yüz altmış yedi garabetini doğuran C H P ve ben bir televizyon programında malum üzerime böyle nezaketsizce gelindiğinde o C H P zihniyetiyle en büyük mücadeleyi ben verdim ve vermeye veririm her zaman dedi, dediğim C H P o. Ama bugün de Türkiye'nin ihtiyaçları var. Ve bu Türkiye'nin ihtiyacı, en temel ihtiyacı da birbirinden farklı toplum kesimlerine hitap eden siyasi partilerin ve liderlerin birbirleri, bir, bir, birbirlerini anlayacak bir düzlemde buluşması. Sayın Erdoğan'ın ise bu konudaki politikası açık söyleyeyim ikiyüzlülüktür. Kim kimlerle beraber, nereden nereye dediğimizde Sayın Erdoğan yanındakileri sayalım. Sayın Bahçeli, yirmi sekiz Şubat'ta başörtü yasağını meşrulaştıran Başbakan Yardımcısı. Nasıl meşrulaştırdı? Meclise başörtülüyü seçim kazanmış bir hanımefendinin başını açarak meclise sokarak başörtü yasağını meşrulaştırdı. Sayın Bahçeli. Yanında Doğu Perinçek. Bu iktidarın dümeni bende diyen Doğu Perinçek. yirmi sekiz Şubat döneminde ve sonrasında tam da demin anlattığım üçüncü Fransız Cumhuriyeti'nin Jacoben çağ dışı laiklik anlayışıyla başörtüsüne de savaşı ilan eden, bütün dini değerlerde savaşı ilan eden, ezanın Türkçe okunmasını söyleyen birisi. Çıksın Sayın Erdoğan kimlerle beraber olduğunu açıklasın. yirmi sekiz Şubat'ın yirmi sekiz Şubat'ın perde gerisindeki aktörlerin çoğu bugün Erdoğan'la beraber. Ulusalcılar, efendim e, eski ateist, dogmatik laikler, bunlar Erdoğan'la beraber. Erdoğan otoriterliği bunlardan besleniyor. Ama bir ayet okuyarak bir nas ifadesiyle bunları meşru kılıyor. Eğer Sayın Erdoğan'ın maalesef kendi adına da üzü, onu görerek de üzüldüğüm şahsiyet dönüşümünün en önemli şeylerinden sapmalanan bir tanesi şu. Kendisi her şeyi yapma hakkına sahip. Kendisi Öcalan'dan mektup getirip seçim kazanmak için bunu kullanma hakkına sahip. Ama H D P ile kimse görüşemez. Kendisi Osman Öcalan'ı T R T'ye çıkarma şeyi verip, izni verip, Sayın Erdoğan izni olmadan kimse Osman Öcalan'ı T R T'ye çıkaramaz.
Muhakkak. Hiç şüphe yok.
Evet.
Ben bilirim yani kimse çıkaramaz. Sen onu yapacak ama dönüp sonra herkese H D P sanki teröre destek veriyormuş görüntüsü verecek. Süleyman Soylu işte bu H D P'li milletvekilinin resmi. Tamam, buna karşıyız. Hepimiz karşıyız tabii ki.
Ha, ben de onu soracaktım, evet.
Ama ama aynı resim e, bırakın öyle görüntüyü. Öcalan'a doğrudan çiçek sunan Perinçek'le ilgili soruşturmayı ne zaman başlatacaksınız? Bir, birisi üç beş sene öncesi ise birisi yirmi sene önce. Hepsi geçmişe dönük hesap sorulacaksa çekin Perinçek'e bir hesaba bakalım. Şimdi bunlar öyle bir şey ki kendi yaptıklarında siyasetin gereği oluyor.
Kendileri dışında birisi yaptığında siyasete karşı oluyor. Şimdi sorsalar er, e, Sayın Erdoğan'a bin dokuz yüz yetmiş dörtte C H P M S P koalisyonu ki Kıbrıs Barış Harekatı'nda yapmıştır. Şimdi o Kıbrıs Barış Harekatı'nı yüceltiyor Sayın Erdoğan. Rahmetli Ecevit'i de rahmetli Erbakan Hoca ile birlikte anıp yüceltiyor. Baş tacı yapıyor. Kıbrıs'ın bütün Kıbrıs'ın e, yıl dönümlerinde Kıbrıs Zaferimizin Barış Harekatı'nın ikisini de övüyor. Peki nasıl bir koalisyondu bu? Sayın Erbakan, Sayın Ecevit'in başbakan yardımcısıydı.
Tabii, tabii, tabii.
E şimdi o zaman övdüğünüz o koalisyonun, yani o görü şeyin, işbirliğinin benzeri bugün olduğunda niye karşı çıkıyorsunuz?
Niye?
Ya da onu o zaman onu dışlayın. Şimdi bu ikiyüzlülüktür. Ve bence Türkiye'nin şu anda ihtiyaç hissettiği şey birbirini anlamak, empati ve her kesimin her kesime açık olması. Emin olun beni parti, bizim Gelecek Partisi'nin kurumsallaşmasında en çok heyecan verici olan ne biliyor musun? Bugün bakın işte Selçuk Bey ile ilgili e, e, reisen soruşturma açıldı. Parti Başkanlık Kurulu topladım. Arkadaşlar ne diyorsunuz dedi. Kürt kökenli bir arkadaş çıktı dedi ki Selçuk abiye yapılan şey hepimize yapılmıştır. En sert ve kararlı tepki vermeliyiz.
Selçuk ülkücüdür biliyorsunuz.
Tabii. Efendim eski C H P'liden gelen bir arkadaşımız. Hepimiz özgürlük mücadelesi veriyoruz. Selçuk Bey'in yanında olacağız. Aynı şey Selim Bey için de o sırada Selim Bey ile ilgili davada olacak. Alevi kökenli bir arkadaşımız aynı şekilde. Düşünün. Ve tabii bir de bunun yanında aynı zeminde AK Partili'den gelen arkadaşlarımız, İslami kesimden gelen arkadaşlarımız da var. Ve dediler ki biz omuz omuza. Çok duygulandıran bir tweet atıldı, atıldı bugün.
Ama sanki sorun burada değil. Ben itiraz edeceğim burada.
Şimdi, şimdi
Şöyle, şimdi partiler kendi içlerinde e, bu tür şeylerle karşılaştıklarında hemen yek vücut olarak en sert tepkileri gösteriyorlar.
yo her partide görmüyorsunuz bunu. Yo yo öyle değil, öyle değil.
Öyle mi? Ama toplum, toplum vatandaş yalnız kalıyor gibi.
Yok yok yok. Yok. Her partide bunu görmezsiniz.
Değil, değil mi?
Bakın bazı partilerde, ben şu anki partilerde sadece kastediyorum. Bazı partilerde hizipleşmeler olur. Kimlikler yine etkili olur. O, o düşünce bu şey etkili olur.
Evet.
Biz bir harman oluşturuyoruz. Ben bunu heyecanla takip ediyorum. Çünkü bu insanlar iki sene önce birbirlerini tanımıyorlardı Elif Hanım. Başka yerde karşılaşsalar belki de karşı taraf diye bakacaklar insanlar şimdi mücadele ediyorlar. Bu sadece Selçuk Bey meselesinde değil. Başka birçok olayda bunu. Bu nedir biliyor musunuz? Şöyle bir şey bizde şu var. Hani bir birisi gelse, basit bir mantık var ya, beş kişi sallandıracaksın iş çözülecek. Ya da şu gidecek, bu gelecek, sert bir iş çözülecek. Öyle bir beklenti var. Ben hep sürece inandım.
Hani böyle bir hamlede her şeyin çözüleceğine değil, süreç içinde çözülür.
Usulü tedriç, muhafazakarlığın ilkesi o zaten.
Tabii, tabii usul, çok güzel tasavvufta da, hukukta da şimdi yine biz şeye gireceğiz. <laughs> Usulsüz, e, usulsüzlüğümüz, bak şu, şu sözü çok severim ben.
Usul esasa mukaddemdir.
Usulsüzlüğümüz usulsüzlüğümüzdendir. Yani bir yere ulaşamamamız yöntemsizliğimizdendir.
Evet.
Şimdi burada da isteniyor ki bir seçim olsun, Erdoğan gitsin, birisi gelsin ve çözülsün. Yok, o kadar kolay değil hiçbir şey. Ya da Cumhur İttifakı gitsin, şunlar gitsin. O kadar kolay değil. Birbirimizi anlayalım. Bu bir süreç. Bu bir yolculuk. Ben Gelecek Partisi'ni böyle bir yolculuk için arkadaşlarıma da ilk bir araya gel- bugün de hatırlattım. Size söyledim, de, söylemiştim dedim. Bu çileli bir yol. Birçok şeyle karşılaşacağız. İktidar vaat etmiyorum size. İktidar olacak ama bu değil. Çileli bir yol bu. Şimdi görüyor, bu zaman insanlar kolay bir başarıya ayarlanmamaya başlıyor. Bugün bizi en çok saptıracak şey Elif Hanım, kolay bir başarıya kendimizi ayarlamak.
Evet.
Zor bir sürece girdiğimizi, Gelecek Partisi içinde yaşanan bunlar daha büyük ittifaklar içinde de yaşanacak.
Hı hı.
Provoke edileceğiz, protesto edileceğiz, ee, birçok şey yaşanacak. Ee, neyse, Temel Bey güzel bir şey söylemişti bana Sayın Karamaloğlu. Allah şifa versin. Dün ziyaret ettim.
Allah şifa versin, biz de geçmiş olsun
Evet,
Temel Bey'e
diyoruz.
geçmiş olsun.
ihtiyacımız var. Yani Temel Bey'e ihtiyacımız var.
Muhakkak Temel Bey'e ihtiyacımız var.
O tecrübesiyle, o babacan tavrıyla hepimizin ihtiyacı var. Allah şifa versin. Ee, inşallah tez zamanda aramıza gelir ve bunları bunları konuşmaya devam ederiz.
İnşallah.
Dedi ki e, siz de, de partiden ayrılınca biz biraz rahat ettik dedi, AK Parti'den iktidardan ayrılınca. Gittiğim yerde o kadar ürpertici bir şey ki. E, Cuma namazı için girdiğimiz yerde selam verdiğimde ben senin selamını almam diye kalkıyordu insanlar. Şimdi bu, bu bir camianın işi değil. Neden? İşte farklı bir siyasi tercihte bulunduğu için. Bunlarla karşılaşacağız. Ama bunlardan korkarak siyaset yapılmaz.
Size öyle dediler, öyle mi?
Bunlardan korkarak, efendim?
Selamınızı almam dediler.
Yok, Temel Bey'e söyledim.
Yok, Tem-, Temel Bey.
Temel.
Temel Bey diyorum yani.
Ama siz siz ha, siz ayrılınca, siz de gelince artık bu blokaj şansı fazla kalmadı diye bana da yolda söyleniyor.
Temel Bey size öyle anlattı yani. Ha.
İhanet ettin diyor. Tebessüm ediyorum. Anlat bakayım neye ihanet ettim ben diyorum.
Hala diyenler var mı?
Çok nadir. Çok nadir. Söyle bakalım neyi diyorum. Ama çok öyle manzaralarla da karşılaşıyorum ki, yani burada anekdotlara girmek istemem ama Zonguldak'ta birkaç olay yaşadım ki beni derinden hem etkilendi hem umutlandırdı. Yaptığınız şeylerin karşılığı Unutulmuyor. Aynı camiadan, yani yine muhafazakar camiadan insanların öyle güzel tepkilerle karşılaştım ki. Birçoğu siz bizim onurumuzu koruyorsunuz. İnsanların önüne çıktığımızda gördüğünüz gibi herkes iktidar gibi yozlaşmadı diyebileceğimiz bir örneksiniz diye de niceleri geliyor. Şey çok azaldı, tepkiler çok azaldı. Ama şeye, soruya net olarak ifade etmek için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyız biz. Biz parti kurduğumuzda şöyle hitap etmiştim. Farklı kökenlerdeniz, farklı inançlardanız, farklı siyasi yaklaşımlardanız, farklı bölgelerdeniz. Ama hepimiz eşit Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyız. Bir C H P'li Cumhuriyeti kuran biziz. Bazı Jakoben bir e, C H P'li. Dolayısıyla diğerleri ancak işte Bizimkiler dizisindeki kapıcıdır ama bizim o apartmanın yöneticisi C H P'lidir mantığıyla sanki gizliden bu devletin sahibi benim
Eski C H P, şimdi C H P
Evet.
derse eski C H P yani öyle.
öyle değil. Evet.
Ya da öbür tarafta bir ülke, milliyet çizgiden birisi ben bu işin asli kurucu unsuruyum, diğer herkes bana tabi olacak derse, bir sünni muhafazakar ya bu, top, bu zaten Osmanlı'dan beri biz sahibiyiz, böyle bu geçici şeylerdir bunlar, yine sahibiz ya da bugünkü iktidarın diliyle biz varız, diğerleri bize tabi olacak derse Türkiye'yi yeniden inşa edemeyiz. Hepimiz şunu bileceğiz. Onun için kutlama, siz vardınız Elif Hanım bizim ikinci yıl kutlamasında.
Evet.
Döndüm Erdoğan ve Bahçeli'ye şunu söyledim. Kimseye parmak sallamayın dedim. Sizin bu ülkedeki payınız seksen dört milyonda birdir her birinizin. Benim de öyledir.
Ne zaman dediniz bunu?
Bunu partinin ikinci kuruluş yıl dönümünde,
E, partinin e, ikinci kuruluş yıllarının toplantısında.
Hı hı.
şu Aralık, on dokuz Aralık'ta parmak sallamayın kimseye dedim.
Parmak sallamaya hakkınız yok yani.
Bir dakika durun orada.
Evet.
Gerçekten aynı şeyi söylüyorum. Çok içerliyorum. Ya bir dakika, herkes ayar veriyor Sayın Bahçeli. O bu ülkenin sahibi. Bizlerse tesadüfen burada gelmişiz. Hani bana Diyarbakırlı Serok dediğinde o suçlu, ben de suçluyum. O orada oturacak Ankara'da ve hükmedecek. Herkesi tanımlayacak. Sen dostsun, sen düşmansın, sen teröristsin, sen vatanperversin. Bir dakika, sana kim veriyor bu hakkı? Ya da bir ülkenin cumhurbaşkanı olmak Sayın Erdoğan için kimin hain, kimin trenden inmiş, kimin binmiş olduğunu tayin etme hakkı mıdır? Yok böyle bir şey. Benim de yok bu hakkım. Bir dindarın da başkasını kafir ilan etme hakkı yok. Veya şunu, veya bir sekülerin de başkasını çağ dışı ilan etme hakkı yok. Yok böyle bir şey. Herkes kendi dünyasında inandığı şekilde yaşar. Birlikte de bir Türkiye oluşturur. O Türkiye'yi birlikte ya yükseltiriz ya bir birlikte o Türkiye'yi bunalıma sürükleriz. Hepimizin göreceği bu.
Sayın Davutoğlu, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, Selahattin Demirtaş'la alakalı yaptığı açıklama. Yani sen hesabı İmralı'ya vereceksin dedi. Siz bu açıklamayı nasıl değerlendirdiniz?
<laughs> Tebessümle karşıladım bir.
Neden?
Açıklama da yaptım o konuda, bir tweet
Hı hı.
Hoşunuza gitmiş, tebessümle karşılamışsınız.
attım. Şu, tebessüm şundan yani, hayır dedim herhalde hiç izan kalmadı.
Evet.
Bir siyasetçinin yapabileceği en büyük hata. Ama bunu bir de bilinçaltını yansıtıyor. Muhtemeldir ki birileri ona şunu söyledi. Efendim, eğer bilinçli söylenmiş ya da bilinçaltını yansıtan bir şeyse ya H D P'yi kapatalım ve ortada siyasi bir meşruiyet, siyasi bir aktör kalmasın. Nasıl olsa Öcalan elimizde. Öcalan'a gerekli şeyleri yaptırırız. O Demirtaş'a talimat verir. Demirtaş da ona uygun davranır. Böylece Kürt seçmen, kritik Kürt seçmeni yönetebiliriz demiş olabilir birileri ona. Ee, veya tersinden bir denklemle Demirtaş'ı dize getirebilmek için nihai kertede Öcalan'a hesap ver. Yani orada bir otorite var diyor. Peki sen bu iki tarafta nerede? Devletin kontrolündeki hapishanelerde değil mi?
Evet.
Yani Kandil'den bahsetmiyoruz. O konu değil. İkisi de devletin. Peki biri bir diğerine hesap verecekse devletin izniyle hesap verecek demektir. O da hesap soracaksa yine devletin izniyle soracak demektir. Bir araya gelmeleri başka türlü mümkün değil. Sen böyle bir izin mi veriyorsun? Böyle bir köprü mü var Edirne ile İmralı arasında? Böyle bir kanal mı var?
Ya da
Ve esas sıkıntı verici paralel bir siyaset alanı oluşturuyor Kürt siyasetine. Diyor ki H D P'yi kapatırım. Esas paralel siyaset alanı bu. Meşru siyaset alanı daraltırken illegal siyaset alanı genişletmeye dönük bir şeydir. Aslında bir, bir, bir ikrardır, bir suçtur aynı zamanda. Aynen iki bin on dokuzda mektup getirerek ikinci seçimi İstanbul'da kazanma şeyinden ders almamış ve açık bir şekilde Öcalan'ı otoriterleştiren bir şey bu. Yani Öcalan'a sayın dediği zaman dilin, dili sürçmüştü ama şimdi Öcalan'ı mutlak otorite ilan ediyor onların nezdinde. Bu olabilecek bir şey değil.
meşru mutlaka, evet.
Meşru otorite ilan ediyor. Bu akıl alacak bir şey değil.
Merci, merci haline getiriyor.
Tabii, tabii, tabii.
Hesap verilecek bir merci.
Ee,
Siyasi aktör yapıyor aynı zamanda. Yani orada oturduğu yerde siyasi aktör yapıyor.
Evet. Sizin H D P ile bir görüşmeniz e, oldu. Sizi ziyarete geldiler.
Evet.
E, ben görüşmelerinizi gayet normal buluyorum. H D P ile de görüşülebilir. Aksine H D P'yi itmemek, çekmek sisteme lazım.
Tabii.
Ne görüştünüz bize biraz açıklayın. Niye gelmişler? Ne oldu?
H D P eş başkanları,
Bir de ortak açıklama yapmadınız. Halbuki liderler görüşünce birlikte açıklama yapılır.
evet.
Bunda olmadı.
H D P, H D P eş başkanları Mithat Sancar ve e, Pervin Buldan, onların talebiyle gerçekleşen bir görüşme.
Evet.
Yani onların talebi derken biz de görüşebildik. Onun açıdan söylemiyorum ama bütün partileri dolaştılar.
Evet.
Özellikle erken seçim konusunda harekete geçmek ve bu kriz bağlamında kaygılarını paylaşmak üzere Onlar kendi perspektiflerini burada anlattı. Biz de samimi bir şekilde kanaatlerini, tabii erken partilerin bu konuda ortak tavır sergilemesi için yapılan bir girişim temelde e, ve bu krizden çıkmak için e, bir istişare.
Yani konu erken seçim.
E, biz de samimi bir şekilde görüşlerimizi ifade ettik. Yani e, nihayet Mithat Sancar benim akademik hayattan tanıdığım e, bir, tabii e, kesinlikle doğrudan herhangi bir şekilde terör veya benzer şeylerde yer alması düşünemeyecek de bir akademisyendir.
Anayasa profesörüdür. Evet. Doğru.
Kendisiyle daha önce bir kez daha görüşmüştük. Ee, bu kapatma, parti kapatma süreçleriyle ilgili bak, bilgiler aktardılar. Biz de onlara açık bir şekilde Türkiye'de meşru siyaset alanı içinde bütün faaliyetlerin yapılması gerektiği ve e, gerilimden, şiddetten, terörden mutlak şekilde mesafeli ve uzak olmak gerektiği konusunda kanaatlerimizi, tabii tabii
Söylediniz.
Evet.
kanaatlerimizi paylaştık. Basın toplantısında e, soru alınmaması H D P'nin ricasıyla oldu. Yani onlar basın toplantılarında biz diğer liderlere de söyledik. Soru, soru alınarak bir polemik olsun istemiyoruz dediler. Ben kendilerine söyledim, bu sizin tercihiniz. Ben herhangi bir şeyden çekinmem. Özgürce herkes soru sorabilir. Ben de fikirlerimi her zeminde, herkesin yanında açıklarım dedim. E, fakat öyle tercih ettiklerini ifade. O zaman dedim ben aşağıda basın toplantısında bunu söylerim. Zannedilmesin ki ev sahibi olarak biz bir şeyden çekindik de soru. Söylersiniz tabii, biz de teyit ederiz dedi. Aşağıda da ben söyledim, misafirlerimiz saygımız geliyor. Onların talebiyle soru almıyoruz dedim. Onlar da evet dediler.
Semra Güzel'in fotoğraflarıyla ilgili e, soruya muhatap olmak istememiş olabilirler.
O zaman yoktu ama o Semra, o tartışma yoktu.
Var, yok muydu?
O yok. Yoktu.
Ha, yeni çıktı o, evet.
Yoktu da.
Yeni çıktı.
Yoktu.
Ona ne diyorsunuz?
Ona biraz önce söylediğim bu konuda ilkesel bakmak lazım.
Evet, söylediniz.
O zaman Doğu Perinçek'in resimleri de sorguya açılır, şey açılsın yani e, soruşturma açılsın. Hangi görevle gitti, neden gitti, neden bu, gül veriyor bir de yani tasdik. E, hukuk karşısında kimse la yüsel değildir. Yanlış yapan herkes hukukun önünde hesap verir. Ama bunu yapan, e, bu süreci işleten İçişleri Bakanı, hani savunan, bunu bir kahramanlık gibi yansıtan ve Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli yapmaları gereken ikinci şey T R T hakkında soruşturma açmaları lazım. Osman Öcalan'ı kim çıkardı o gün? Nasıl çıktı? Nihayet
Reyting için çıkarmışlar dedi Cumhurbaşkanı.
nasıl çıkarsa çıksın. Reyting için suç işlenir mi? Reyting için e, şey, o da e, der ki ben daha da böyle bir romantik resim çektirdim. Olur mu bu iş? Bunun söylenecek tarafı mı olur? E, aynı şey e, e, İmralı'dan gelen, e, gelen mektup konusunda da soruşturma açılması lazım. Şimdi bunlar olmadan e, istediğiniz insanı şeytanlaştırma, istediğiniz insanı melekleştirme iddianız olduğu zaman demokratik siyaset gelişmez. Demokratik hukuk devleti ilkeleri, kriterleri koyar, onlara göre davranır.